Amerika Birleşik Devletleri'nden korkutan iddia. Resmen savaşın tarihini verdiler, zamanı oldukça yakın. Rusya-Ukrayna savaşı aylardır devam ediyor. Çatışmalar şiddetle sürerken, Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı istihbaratlardan korkutan bir savaş uyarısı geldi. Rusya'nın şimdiye kadar özel askeri operasyon olarak ilan ettiği çatışmaların resmen savaş ilanına dönebileceğini iddia eden yetkililer, bunun için ise 9 Mayıs tarihini verdi. 9 Mayıs tarihinin ise Rusya için bir önemi olduğuna dikkat çekildi. Rusya-Ukrayna savaşı 2 aydan fazla süredir devam ediyor. Geçtiğimiz hafta savaşın en çok etkilerinin hissedildiği Mariupol kentindeki sivillerin büyük bir kısmının tahliye edilmesi nedeniyle sevinç yaşanırken, çatışmaların Ukrayna genelinde devam etmesi bölgeden üzücü görüntülerin gelmesine neden oluyor. Nitekim Mariupol Belediye Başkanı Vadim Boychenko da bu sabah yaptığı açıklamada Mariupol kentindeki çelik fabrikasında halen 200'den fazla sivilin olduğunu söyledi. Kentte ise toplamda 100 bin sivilin olduğu düşünülüyor. Öte yandan dün akşam ise Amerika Birleşik Devletleri ve Batı istihbaratından korkutan açıklamalar geldi. İstihbarat yetkilileri, Rusya lideri Vladimir Putin'in Ukrayna'ya resmen savaş ilan edebileceğini söylüyor. Rusya 69 gündür devam eden çatışmaların savaş değil, askeri bir operasyon olduğunu iddia ediyor. Bu konuyu değerlendiren CNN, resmi bir savaş ilanının halk desteği potansiyelini artırabileceğini ifade etti. Bunun yanı sıra ülke yasalarına göre Putin'in yedek güçleri harekete geçirip askeri alımları artırma hakkı da olacak. 9 Mayıs'ın tarihinin ise bir önemi var. Rusya'da Zafer Günü olarak bilinen 9 Mayıs, ülkenin 1945 yılında Nazileri mağlup etmesi nedeniyle kutlanıyor. Bu nedenle Batılı yetkililer, Putin'in o günün sembolik değerini kullanarak yeni bir savaş ilanında bulunmasını ihtimal dahilinde görüyor. Bu nedenle istihbarat yetkilileri bu olası senaryoya odaklanmaya başladı. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, geçtiğimiz hafta buna benzer ifadelerde bulunarak, sanırım Rusya artık özel askeri harekat teriminden vazgeçecek. Rusya'nın daha fazla insan ihtiyacı var, sözlerine yer vermişti. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.